İsterseniz muhabbetimize Türkiye Kupası'ndaki zaferlerimizi konuşarak başlayalım. Zira çok önemli zaferler. Hakikaten büyük zaferler. Tabii oğlum sen Fethiyespor'u mağlup ettin. Sen İstanbulspor'u mağlup ettin. Sen Beyoğlu Yeni Çarşı'yı mağlup ettin. Ama tabii bunlar öngörülebilir, kabul edilebilir sonuçlar. Peki benim Keçiörengücü'nü mağlup etmem? He? İşte imkansız dediğimiz şey tam da burası. Keçiörengücü var ya, taş gibi takımlar. Çok, oğlum bir kere en zor rakip değil mi Keçiörengücü? Bir konuşalım. Sen mesela Fethiyespor nerede? İkincilikte. Beyoğlu Yeni Çarşı nerede? İkincilikte. İstanbulspor nerede? Birincilikte on ikinci sırada. Keçiörengücü nerede? Birincilikte dokuzuncu sırada. Ya. Ne bakıyorsun oğlum? Bir tık üstü Bayern Münih amına koyayım ya. Keçiörengücü en zoruydu ya. En zor rakibi ben yendim. En zor rakip. Sizinkiler erkek amına koyayım. Keçiörengücü taş gibi bir takım. En zor rakibi ben yendim. Siktirin gidin şimdi. Yemin ederim şunun şu an yaşadığı kafanın yarısını yaşamak için zamanında servet harcadığımı bilirim la. Biz de işte Fethiyespor maçını kazandık zar zor. Adamlar hem ikincilik ekibi hem on maçtır kazanamıyorlar. Üstelik az kadroya yakın bir kadroyla çıktım maça, yine de göt zoruyla kazanıyorum ha. Resmen yürek burkan yürek yakan galibiyet. Rotasyon yapamıyorum ki. Yok, rotasyon yapamıyorum. Oyuncum yok. Rotasyon yapamıyorum ya. Kadro mühendisliğinize sokayım. Böyle bir şey var mı? Adam yok la. Yani o kadar stopersizim ki Liverpool maçına da Abdülkerim Bardakçı, Davinson Sanchez'le çıkıyorum. Fethiyespor maçına da Abdülkerim Bardakçı, Davinson Sanchez'le çıkıyorum. Adam yok. Transfer yapmıyorlar hala. Icardi efendim iki tane üst üste penaltı kaçırıyor. Böyle bir şey var mı ya? Bayern Münih'e karşı Panenka penaltı golü atan adam Fethiyespor'a karşı iki tane üst üste penaltı kaçırıyor. Ne yaşıyoruz oğlum biz? Vallahi ben İstanbulspor'u altı bir mağlup ettim. Tersten de olsa plakayı yazdırdık çok şükür. Çok güzel maçtı. Çok verim aldık. Canımın içi Muçi iki gol bir asistle oynadı. Efendim Sikan iki tane gol attı. Batagov bir gol bir asist. Olayık ve bir gol iki asist. Güzel maçtı. Ama bunlar bizi kandırmasın. Darbeli matkabımın acilen transferlere ihtiyacı var. Adamlar kırmızı kart görmeseydi bu kadar rahat kazanamayabilirdim. Beni biliyorsunuz zaten. Beni söylemeye gerek yok. Yani şu anda yoldan herhangi birini çevir sor. De ki Fenerbahçe maç yaptı. Sence ne olmuştur sonuçta? Fenerbahçe kazanmıştır der yani. Artık alıştırdım. Herkese alıştırdım Fenerbahçe'nin galibiyetlerini. Benim için artık rakip fark etmiyor. Ligde kazanıyorum, Avrupa'da kazanıyorum, Türkiye Kupası'nda kazanıyorum. Çok iyi bir ivme yakaladım. Talisca'nın füzesiyle uzaktan mükemmel bir golle kazandım. Çok güzel bir galibiyetti. Ama buradan Beyoğlu Yeni Çarşı'yı da tebrik etmek istiyorum. Adamları zar zor yendim lan. Sana diyebilir ki Galatasaray maçı daha kolaydı amına koyayım. Hakikaten ciddi söylüyorum, adamlar çok iyi takım lan. Galatasaray ikincilik takımlarından bile daha kolay bir takım. Düşünsene bak, Beyoğlu Yeni Çarşı'ya bir tane gol atıyorum. Galatasaray'a iki tane gol atıyorum. O kadar yani dandik bir takım Galatasaray. Getirin oradan Galatasaray'ı. Fenerbahçe şov yapacak. En çok da bunun ağzına laf verdim ya, ona canım sıkılıyor ya. Bir kere yendi ya. kırk yılın başı bir kere yendi. on sene konuşur artık ezik. Eziksin oğlum sen. Bak yıllardır seni yeniyorum. Bir kere konuştuğumu gördünüz mü ya? Bir kere konuşmadım lan. O yüzden acilen transferlerin yapılmasını istiyorum. Boşuna biz Ben keyfime mi istiyorum transferlerin yapılması? Acilen transferleri yapın ki bak adam transferlerini yetiştiriyor. Allah korusun kazayla şampiyon olursa beş yüz sene dilinden kurtulamayız bunun. Bu arada önemli bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Benim yeni transfer var ya, stoper olan Çubuke Envayvu. He, onun böyle söylenişi Çubuke Envayvu değilmiş. Kendisine soruyorlar senin ismin nasıl söyleniyor diye. Kendisine cevap veriyor. Diyor ki Çubuke Vivu. Evet, Vivu. Adamın ismini doğru ezberleyin, tamam mı? Envayvu değil. Vivu. Vivu. Repeat after me. Vivu. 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 Vivu ne lan? Vivu ne amına koyayım ya? Vivu, Vivu. Aa, onun isminin telaffuzu Vivu muymuş? Oh, yemin ediyorum çok rahatladım. Lan günlerdir uyuyamıyorum. Onun çocuğun isminin okunuşu neydi? Telaffuzu neydi diye sabaha kadar dönüyorum duruyorum. Oh, öğrendim ya. Ben de mal gibi Envayvu diyormuşum. Vivu muymuş? Vallahi billahi. Bana, bana ne lan? Bana ne ismin ismi Vivu muymuş? Sokayım ismine de Vivu'suna da ya. Hayır ben ne, bana ne ben kendi oyuncularımın ismini zaten bilmiyorum şu anda. Vivu, çubuk, çubuk ne lan? He, tegoti çikoti gibi. Çubuk ne? Vivu. Aldığını tükürük Vivu. He, manyak ya. Şş, bana bak la, Keçiörengücü'nü nasıl yendim ama. Efsane yendim lan. Nasıl yendim Vivu? He, güzel yendim değil mi? Keçiörengücü çok iyi takım lan. Şş, bana bak la. üç maçtır kazanıyorum ha. Haberiniz var mı? üç maçtır üst üste kazanıyorum. sekiz maçtır maç kaybetmiyor Beşiktaş. Haberiniz var mı? Geliyorum ha. Alttan alttan geliyorum. Haberiniz olsun. Kartal Kayra'nın golü nasıldı? He? Vivu nasıl Kartal Kayra? İbrahimovic gibi böyle uçarak tepik attı. Koçum benim, Kartalım benim ya. Efsane gol attı. Ee, bu arada bizim Raşit San'ın da Beşiktaş formasıyla yüzüncü maçıymış. yüzüncü maçına çıktı Keçiören karşısında. Normalde yüzüncü maçına çıktığında Dalya deniliyor. Ama tabii bizim Raşitsa Dalya Rak olduğu için diyemedi tabii, doğru. O zaman sizlere muhteşem bir haber vereyim mi? Hazır mısınız? Kimi transfer ediyorum? Hazır mısınız duymaya? Lütfen alıcılarınızın ayağıyla oynamayın. Birazdan duyacağınız isim karşısında şok olabilirsiniz. Ya Fenerbahçe'm ya. Yani Türkiye'nin gururu Fenerbahçe yine transferde şov yapıyor ya. Bak Musaba ve Guendouzi transferlerinden sonra kimi transfer ediyorum biliyor musunuz? Dünyanın en iyi orta sahasını transfer ediyorum. Anlaşma tamamlandı. Alacağız. <laughs> Kimi alıyorum biliyor musunuz? N'Golo Kante'yi alıyorum lan. N'Golo Kante. Bu nedir ya? Bu nedir bu oğlum lan? N'Golo Kante nedir lan? La yeter artık ya. Allah rızası için yedir bak, güldük, eğlendik, hoşma. Transfer N'Golo Kante nedir lan? La boku çıktı artık bu işin ya. Artık bu değirmenin suyu nereden geliyor geçti, bu değirmeni sikmeye başladı artık. N'Golo Kante nedir ya? Piçe bak ya, Fransa orta sahası yapıyor ya. Guendouzi N'Golo Kante yapıyor Fransa'da. Mbappe'yi de al piç.
Mbappe'yi de al, Fransa'yı sömür göt. Yapacağın işin cibilini cibiliyetini sağdan soldan sikeyim, önü arkası başkasına kalsın. Yok yok, bu transferler hiç hayra alamet değil ha, ben size söyleyeyim, çok doğru işler yapmaya başladı. Guendouzi ile Kante nedir lan? He? İyice zıvanadan çıktı bu herif. Bizim simitçi de İtalya'da geziyor. İtalya'da fink atıyor, gazetecilere haber yaptırıyor. Transfer yok. Acilen yangın yapmam lazım. Acilen transfer yangınlarına başlamamız lazım. Normal transfer de kesmez. Yıldız oyuncuların bir bir inmesi lazım buraya. Baksana adamın yaptığı transferlere. Eğer yıldız oyuncuları almazsak hem ayranımız dökülür hem de istenmeyen olaylar yaşanır. Ligin ikinci yarısı da başlıyor bu hafta he. Vay be. İlk perde bitti. Bakalım ikinci perdede neler göreceğiz. Ben Kocaelispor deplasmanına gidiyorum. Galatasaray Antep'le oynayacak. Beşiktaş Kayseri ile oynayacak. Fenerbahçe de Alanya deplasmanına gidiyor. Fenerbahçe Alanya deplasmanına gidiyor değil, Fenerbahçe Alanya'yı yenmeye gidiyor diyeceksin. Tamam mı? Doğru konuşalım lütfen. Bu arada bizim En-Nesyri eşeğinin yaptığını gördünüz mü? En-Nesyri biliyorsunuz Afrika Kupası'nda efendim Nijerya ile Fas yarı finalde karşılaştılar. Maç sıfır sıfır gitti efendim, penaltılara gitti. Son penaltıyı En-Nesyri gole çevirerek takımını finale çıkardı. Fas'ı finale çıkardı. Yine bir yerlerde Osimhen'e çakmış En-Nesyri. <laughs> En-Nesyri'ye bak sen lan. Aferin lan En-Nesyri eşeği. Bak durup dururken piyasa değerine on milyon euro daha ekledi. Acilen En-Nesyri'den çıkıp çok müthiş bir yıldız golcü transferi yapmam lazım. Yap oğlum yap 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 oğlum yap transferlerini. Sen yapmayacaksın da ben mi yapacağım? Yap oğlum vallahi billahi. Ben yapamıyorum ki zaten, sen yap bari. Sen yap oğlum, çok güzel yap. Yapamıyorum ben ya. Ben de isterdim büyük oyuncular almayı, büyük transferler yapmayı, büyük paralar saçmayı. Ben de isterdim rakiplerim bana sorsun. Nereden geliyor bu değirmenin suyu falan. Sorsun, soramıyor. Rakipler sormuyor. Öyle bir değirmen yok çünkü. Ben de istedim rakiplerim benim muhasebemi tutsunlar, tutmuyorlar. Yok çünkü yapmıyoruz. Transfer yapamıyoruz. Evet. Tabii canım, onlar Guendouzi Kante çekiyorsa biz de otuz bir çekeceğiz yani. Yapacak hiçbir şey yok yani. Bizim Serdal Adalı Başkan transfer sürecini o kadar gizli yürütüyor ki, o kadar kimseye söylemiyor ki kendisi de unuttu amına koyayım. <laughs>